Evet arkadaşlar, bugün bir test yapacağız. Şöyle akvaryumda su testi. Burada birkaç kameramız ve telefonumuz var. Şurada bir tane Samsung A35 su geçirmez diyorlar. Deneyeceğiz bakalım. Yine burada bir şöyle göstereyim. Yılan kamera. Bunu da yine akvaryumda deneyeceğiz. Su geçiriyor mu, geçirmiyor mu? Görüntü kalitesi nasıl? Yine burada bir aksiyon kameramız var. Okuyalım. SG Cam'in Wi-Fi'li 5000 modeli, Wi-Fi'li modeli. Yine burada bir foto kapanımız var. IP65. Diğerleri IP67. Evet, bunları teker teker şöyle açalım kameramızda. Evet. Bunları teker teker şuradaki akvaryumumuza daldırıp belli bir mesafede test edeceğiz. Gerek yılan kameramız 5 metre boyunda kordonu var. Kendi ekranı var. Buradan izleyeceğiz. Görüntü kalitesi nasıl? 1080p diyor ama bakalım. Aksiyon zaten 1080p. Yine foto kapanımız ona keza. Telefonumuz biraz daha çekimi kuvvetli. Ama su geçiriyor mu geçirmiyor mu? Teker teker bunları şuradaki tetraların içinde suya daldırarak kumların şuradaki küpün yanında, kumlarda, taşlarda. Şurada hemen bir tane gösterelim bakın. Bir salyangozumuz var. Salyangozumuz. Bu akvaryumun her türlü rengine geliyor. Dün küpün yanındaydı. Küpün rengini aldı. Normalde siyahtı. Şu anda gezmeye çıkmış. Bunlar teker teker suyun içinde cihazlarımızı deneyeceğiz bakalım. Evet, başlayalım. Evet, önce yılan kameramızdan başlayalım. Dedik 5 megapiksel. Şöyle suya girmeden önce ışıklı. Bu yılan kamera 5 metre kordon boyu olduğu için her türlü yerde ihtiyaç dahilinde kullanabiliyorsunuz. Arabacılar, sucular, giremediğiniz yerlerin arka tarafını görmek için. Evet, şöyle kordonu açalım.
Evet. Açtım. Şimdi arkadaşlar şöyle akvaryumun üstünden gönderelim. Bak. Şöyle gördünüz. Yani görüntüyü de şöyle kendi ekranı var. Bakın kendi ekranından göstereyim. Bakın çok net olarak bu yılan kameranın görüntüsünü görüyorsunuz. Böyle balıklarımızı gösterelim. Dediğimiz gibi şurada sol alt köşede şurada hemen neyimiz vardı? Salyangozumuz. Onu çekelim. Oraya kadar gönderelim. Evet şöyle. Tekrar ekranımızı aldık. Bakın. Geldik. Salyangozumuzun üstüne. Siz de şöyle görün. Çok net olarak yılan kameramız gösteriyor. Herhangi bir su kaçağı girdisi yok. Tertemiz. Şöyle taşlarımızı da gösterelim bakın. Çok net 1080p görüntümüz var. Kendi ekranda gayet güzel. Ve şarjla çok uzun gidiyor. Şöyle bakalım tekrar. Balıklarımıza bakalım. Görebileceğimiz balıklar. Evet. Şöyle gösterelim. Görüyorsunuz hiçbir su geçirme. Şimdi burada şunu gösterelim tekrar. Açmışken konuyu. Burada şöyle tutalım taşlara. Burada şuradan gösterelim. Menüsü var bunun. Menüden şuraya bastığımız zaman dediğim gibi bu yılan kameranın ucundaki iki tane lens var. Basalım. Bakın. Şöyle bakın. Yan taraftaki lens açıldı. Yani bizi doğru gösteriyor. Şöyle tekrar basalım. Bakın tekrar ön kamera açıldı. Yani çift lensli hem sağını hem solunu hem önünü hem yan tarafları çok rahat bir şekilde görebilen kamera. Şöyle balığımıza da bakalım. Evet. Kayamızı yaklaştıralım. Gayet net görüntü alabiliyoruz. Yılan kameramızda ses özelliği yok. Sadece görüntü alabiliyoruz.
Ve 5 metre kordon boyu olduğu için 5 metreye kadar olan mesafelerde çok rahat görebilirsiniz bunu. Bakın şöyle tekrar göstereyim. Gezdireyim. Herhangi bir su geçirme olayı yok. Ekranı gösterelim. Ekranda çok net. Evet. Şimdi bu ürünümüzde herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Başarılı bir ürün. Su geçirmiyor. Görüntü kalitesi de oldukça yüksek. Dediğimiz gibi 5 metre kordon boyu var. 5 metrelik her alanda kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci ürünümüz olan, şöyle gösterelim. Aksiyon kamera SGCam'in su altı çekimlerini görelim. Bakalım bunda nasıl bir çekim alacağız. Evet, şimdi de ikinci cihazımızın testine geçelim. Cihazımız aksiyon kamera SGCam. Bunu video çekimini, su geçirmezliğini <clears throat> inceleyeceğiz. Daha sonra bütün videoları birleştirdiğimizde zaten görüntü kalitesini göreceğiz. Evet. Onu da akvaryumumuzun içine gönderelim. Şöyle çekim modumuzu alalım. Evet. Şöyle bunu da kaydımızı başlatalım. Evet, kaydımız başladı. Şu anda yavaşça akvaryumun içine gönderiyorum arkadaşlar. Evet. Gönderdim. Aynı şekilde bunda da su altı çekimlerimizi yapalım. Şöyle gösterelim balıklarımızı. Nedir durumumuz? Bir grup balığımız da burada var. Evet. Şurada bir aşağıda çöpçümüz var. Evet, kaydımız hala devam ediyor. Yavaş yavaş. Bu da bir dakika olduğu zaman bunu da alacağım. Değerlendirmelerimiz genellikle bir dakika üzerine olsun ki bütün cihazlar bir olsun. Evet.
Cihazımızın mavi ışığı yanıyor. Herhangi bir su geçirme olayı yok. Ama tabi kapalı ortam olduğu için cihazımız ses alma özelliği yok şu anda. Ses alamaz. Sadece görüntü alıyor. Gösterelim. Evet. Evet. Aksiyon kameramızın da su alt çekimlerini yaptık. Biraz şöyle uzaklaştıralım, yaklaştıralım. Modlarına bakalım nedir ne değildir. Evet, şurada bir Japonumuz var. Onu da çekelim. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Gayet güzel çalışıyor. Evet. Bunu da burada sonlandırabiliriz. Aksiyon kameramızın. Tekrar videonun arkasına ekleyerek ondaki görüntülerini de aktaracağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi de geldik asıl işin önemli kısmına. Bizim telefon Samsung A35. Bakalım suyun altında ne kadar dayanıklıymış göreceğiz şimdi. Gerçekten IP67 mi? Değil mi? Biraz sonra anlayacağız. Eğer su geçirirse zaten bozulacak. Aynı zamanda SCCam kameramızda telefonu çekim yapıyor. Evet, hadi girelim bakalım havuzumuza. Evet, giriyoruz. Evet. Evet. Şöyle yapalım. Suya temas edince ekrana bir şeyler geldi. Devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi de geldik asıl işin önemli kısmına. Bizim telefon Samsung A35. Bakalım suyun altında ne kadar dayanıklıymış göreceğiz şimdi. Gerçekten IP67 mi? Değil mi? Biraz sonra anlayacağız. Eğer su geçirirse zaten bozulacak. Aynı zamanda SGCam kameramızda telefonu çekim yapıyor. Evet, hadi girelim bakalım havuzumuza. Evet, giriyoruz. Gir. Evet. Şöyle yapalım. Suya temas edince ekrana bir şeyler geldi. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Şu anda görüyorsunuz. Suyun altında çekim yapıyoruz.
Evet. Sudan çıkıyoruz. Çıktık. Çıktığımız anda kayıttan çıktı cihaz. Ama şöyle bakalım, herhangi bir şey yok. Cihazımız sağlam. Evet. Bakalım tekrar kameramızı açalım. Evet, herhangi bir şey yok. Evet, gördüğümüz gibi telefon çalışıyor. Demek ki Samsung A35'te su geçirmiyormuş. Tabi zaten standartlarda 1 metreye kadar diyor. 1 metreye geçmeyin diyor ama yani burada geçirmiyorsa zaten 1 metrede geçirmez. Evet arkadaşlar, telefon testinden de geçtik. Şimdi geriye kalan sadece evet, dağlara kurduğumuz foto kapanlar. Evet arkadaşlar, 3 tane ürünümüz vardı. Aksiyon kameramız, yılan kameramız, kendi çektiğim telefon. Bu üçünü suda testini yaptık. Şu gördüğümüz akvaryumda. Aşağı yukarı 55-60 santim derinliğinde akvaryumda testini yaptık. Üçü de başarılı oldu. Geriye sadece foto kapanımız kaldı. Foto kapanı da denemiyorum çünkü bu IP65 yani suyun içine daldırmaya gelmeyebilir. Sıkıntı verebilir. Çünkü şurada pil yatağında falan görüyorsunuz. Su geçerse otomatikman sistemi yakar. Ekranımıza falan zarar vermeyelim. Çünkü foto kapanımız bize ara sıra dağlarda yabancı hayvanları izlemede faydalı oluyor. Fotosel ve kendi sensörleriyle. Ama dediğimiz gibi gerek yılan kamerada, evet, şu su geçirmez çerçevesi, Bu da yine ürünümüzü şöyle gösterelim. Evet, eski çekimin. Bunları denedik. Şimdi bunları hepsini bir videoda birleştirelim. Bakalım nedir ne değildir. Su altı çekimleri nasıl? Hep birlikte izleyelim. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Yine aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Teknik konularda sorularınız olursa da kamera gerek, aksiyon kamera gerek, foto kapan veya yılan kamera konularında bunlarda yardımcı oluruz. Burada zaten şu yılan kamera ürünümüz, kendi sattığımız bir ürün. Buna da yardımcı oluruz. Evet, yeni bir videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.